Selamun Aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerin karşısına harika bir oyunla geldim. Umarım beğenirsiniz. Kanala. <laughs> Kanala abone olmayı unutmayın. Videolara da yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın. Telaffuzum aslında iyidir ama sizlerin karşısınızda bayağı heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Abone olmayı unutmayın. Hadi teşekkür ederim.
Ne biçim bir şey oldu lan? Uçak sanki birbirine girdi gibi. Ya her güncellemede oyunun içine sıçıyorlar ya.
Billahi. En önemli şeyi, el bombasını düzeltmiyorlar.
Kanka adamlara bakacağım diye belim büküldü ya.
I got supplies.
Adam mı var lan?
Yok kanka, kimse gelmedi. Yani ben havadayken kimseyi görmedim.
Açıkçası ben de görmedim.
Ben de görmedim. Kimse yok. En azından yakında.
Gökhan, Fatih yapamamışsın yine karakteri.
Abi ben Fatih olamıyorum ya. Vallahi
Niye?
takımda olamıyorum ya.
Bu kim lan?
Fobim var ya.
Götünden vurur bak ha. M24'üme bir tane şey arıyorum. Dürbün.
M24'üne alttaki evlere gittim. Su dökmem lazım.
Çapaklandı.
Gözüme su dökmem lazım.
Karakterini sakla.
Adam var.
Ne oluyor lan? Burada bir ticaret dönüyor.
Adam var oğlum.
Adam mı var?
Ha.
Nerede lan?
Burada.
Senin orada mı?
Üf. Kaç kişi lan?
Dur lan, geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Çok kıpraşma.
Ha, bot da olabilir.
Kaç kişi?
Bot olabilir ya. Tam vurmuştur yoksa.
Bak silahı. O mu attı, sen mi attın?
Nerede oğlum?
Evet, aman Allah'ım. Bot bot.
Bot ya. Bir saattir onu arıyorum.
Botmuş lan kanka.
Bir yukarı çıkıyorum. Bir aşağı iniyorum. Botmuş. İyi bir bot. Mermi getirdim.
Beni yolumdan çevirdin. Süleyman şimdi her yeri yaladı yuttu.
Oğlum ne yapayım oğlum? Ne olur. Şıp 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 yanımda koşuyor. Ne yapayım?
M4 kötü. M4 var mı?
Burada mı?
Süleyman'ın orada ya.
Acaba şeye atlasam mı? Ben şeye gidiyorum. Rosfram'a.
Ölme de.
Ölmem ya. Bir aklım var daha var nasıl?
Erken zaten abi aynen. Gidilir yani şimdi.
Kim var?
Şimdilik gidilir yani. Hani rush atılır.
Ne girilir ki?
Aynen.
Ben Oo, yukarıdan ses geliyor. Aa, buradalar lan adamlar.
Marked a location.
Oğlum,
Değildir.
Tam bir M24 buz.
birini aldım da
Bottu belki.
Abi info da atar mısın?
kaldırırlar herhalde. Bak birini şurada baydım.
Marked a location.
Diğerleri de şu ortalarda bir yerlerde.
Marked a location.
Köprünün orada mı lan o işaretliklerin?
Ha bir tanesi şurada adamına gidiyor sağ tarafa.
Marked a location.
Büyük ihtimal yukarıda şu ortada orada ortalarda bir yerlerde.
Marked a location.
Adamını kaldırıyor büyük ihtimal.
Kanka. Sonra üstü atıyorum.
Orada bir baygınları var onların. Ah kaldırmış çakal. Vay çakal. Yukarıda da var.
Dört kişiler.
Diyorum.
Bak şuralardalar.
Marked a location.
Biri sağda, biri solda. O kamyonetin orada da var. Dağın yamacında da var.
Şeyde Iceberg'den mi geldiler?
Aynen Iceberg'de.
Olabilir. Dört kişiler şu an.
Oo. Aa sağdan atladı.
Biri şu kayaya
Help! Marked a
Sağa atladı sağa.
geçti.
location.
Ya <clears throat>
Oh nasıl kaçırdı? Oh.
biri bana puşladı.
Ulan çakala bak ya.
Sana da gelmiş abi şeyde.
Nerede lan bu? Aa bana da geldi.
Bizim çocuğu alabiliyor musun?
Watch out!
Yok alamıyor. O içeride abi yukarıda üst katta.
Bana da bana da bana da. Bende de var.
Tamam kanka ben sizi kaldırmaya gidiyorum. Düşmeyin oralarda.
Oo bunlar beni araya almışlar kanka.
Hadi oğlum hadi. Yaparsın sen koçum.
Yukarıdakini görüyorsun değil mi?
Yaparsın. Kime diyorsun?
Artık vurman lazım onu. Kör oldum şu an.
Süleyman oralarda cam bas bir şey bas ki.
Geliyorlar arkandan gelecekler.
Kendini kurtar.
Beni öldüğüm yerden gelecek. Oyun birincisi.
I'm recalling a teammate.
Tamam, sizi çağırıyorum yavrular.
Please recall me. Thanks.
Çağırmıyorum. Ne zaman çağırdın? Ses de gelmedi.
Ben çağırırım. Benim çağrışlarım farklıdır. Buraları toparlayın hemen. Ben loot yapmıyorum burada.
Ya zahmet sana.
Seviye, kasmas her şey var kanka. Alabilir. Süleyman oradan gelebiliyor mu bu tarafa? Sen bu tarafa gelebiliyor musun Sülo? Atla gel o zaman. Alanı nereye verecek o önemli.
O zaman gene mi gidelim lan?
Müşteriye de girebiliriz. Girelim bakalım müşteriye.
Mermi yok çünkü, gidelim.
Bende de yok kanka. Yani sadece M24'te şey var elimde. Barrel var. Onun da zaten şey 71 tane mermisi var.
Gene girelim ya direkt. Kör, kör bakıp gidelim. Kör kör gidelim.
Numaranın arada konuşuyor 3 numara çünkü.
Ben Discord'da değilim ben. Ondan dolayı gelmiyorlar.
Aynen.
Sen duymuyorsundur kanka.
Aynen bizim oyunda açık sesimiz. Değil mi?
Ay adam MG'si var. Olduğum yerde adam varmış.
Kanka buraya şey bırak. Olduğum yere şey bıraktım ha, haberin olsun.
Gel gidelim.
Neyi bıraktı?
Ne diyorlar onun ismi? M4.
Düşme lan oralarda Gökhan.
Abi gelmeye çalışıyorum da dışarıda çok adam var.
Head toward this point.
Birinin MG'si var.
Oraya niye gittin ki sen?
Ben ilk buraya indim abi.
Kaçamıyor mu?
Geldim geldim yanınızdayım.
Ses var.
Aha adam. Samet önünde şurada.
Marked a location.
Aynen tepeye çıkıyorum o yüzden.
Bakın buradan görebiliyor musun onu?
MG var ya. Beni çok korkutuyor.
Ha burada lan. Tamam. Benim merdivende.
Bomba atıyor bize.
Nerede?
Geri zekalı yer mi lan onu çocuğunu?
Marked a location.
Şurada şurada.
Hey yavrum hey. Oğlum biz süpermeniz lan öyle atlayışlar.
Onun canı çok azalmış olması lazım ya. Bayağı çaktım ben ona bombayı.
I'm knocked down.
Ya ha.
Onu yapma.
İçeri giriyor burada. Çok iyisin.
Yani giremez. Nereye giriyor?
Ya bu pompalayamadım ya.
O benimle daha karşılaşmadığı için. Emre bak. Kutu kazıyor.
6x çekmiş ya. Hazırım kanka. Çok güzel loot vardı.
Gel üst katların şey var mı lan burada? 30 milimetre.
Vardır vardır. Kontrol et bakalım.
Adamlar şurada bir tanesi.
Marked a location.
Buradaki evlerde.
Biri de şurada.
Marked a location.
Çukurkaç oğlu. Amına kodumun oğlu seni. Benim üst katımda bir adam var abi bu arada. Üst katımda sürünüyor.
Nerede? Katında sürünüyor mu?
Evet. Tam nerede bilmiyorum. Bu benim olduğum binada.
Süleyman. Burada da adam var.
Benimdir lan, sürünmüyor. Ben varım hep burada o yüzden.
Üst kat. Üst katta bu.
Belki oradaki binadadır. Aynen.
Yer mi lan? Ha. Veysel iki tane nak var.
Bugün donuyorum lan.
Watch out!
Burada iki nak var.
Çok güzel. Geliyorum.
Watch out!
Benim bir baygını burada kaldırdı.
Tarafa geçeyim. Hadi alana girelim.
Alan dışıyız abi.
Bak bak bak, çakala bak tepemde.
Farkında olmadan alan dışı kal.
Süleyman alana göçmemiz lazım. Arkandan çıkarsa vurursun.
Seni kaç kere bayacağım ben? Şurada var bir tane birkaç kişi.
Watch out!
Üst katımızda mı var dediniz?
Küçüğüne. Şu an burada yok abi.
Ha, bomba çekti lan biri.
Gitti. Şimdi bir biz var.
Bomba mı siz mi çektiniz?
MG'si var.
Kanka sisi ben attım da.
Yok abi.
Ha tamam o zaman.
O binadaki nerede bilmiyorum ama. Orada bir adam vardı. Lan!
Burada burada.
Marked a location.
Vay puş.
Marked a location.
Şurada şurada.
Watch out!
Sağdan bir yerden attı bana ya.
Ulan dikey tutamaçın olmaması ne kadar belli ya. Kanka şurada.
Marked a location.
Ha bir tanesi de yerde yatıyor. Ne yapıyor lan orada gerizekalı. Ha diğeri de yukarıdan geliyor. Burada bir yerde.
Watch out!
MG'si var şurada ya. Ona sıktım da bayıltamadım.
Yakalansın da ben bir... Oo, nasıl görüyor lan? Şerefsize bak.
Başka bir yer var.
Tam o da öldü.
Ne oldu lan it?
Sadece o bu mu kaldı sadece, yok.
Bir kişi daha yok muydu orada?
İki kişi var, iki kişi var.
Şurada, şurada, şurada.
Watch out!
Dağ şarkısı bir kişi.
Emre çekil kardeşim, oraya bir bomba çekiyorum ben.
Bana mı çekiyorsun çekil diyor.
I'm not down!
Sıktım ona ya. Hayır ya.
Bombalayacağım bomba.
Abi yanındayım.
Açılmayın lan, geldim. Açılmayın kanka, sakın göstermeyin.
Oğlum solda.
Neredesin lan sen? Heh.
İki kişiler abi. Biri orada, biri orada.
Aynen. Biz bir saniye sonra ayanları alacak.
Cılız bir ağaç onu koruyor.
Pencereden atlama şansımız var.
Görüyor ya.
Oğlum.
Düşmeyin. İlaç basın, bir şey basın.
I'm knocked down.
Ya atlarken vurdu. Geldi abi dibinize. Burada Emre abi.
Watch out.
Emre abi sağında. Emre abi. Duvar arkası.
Ya rahat olun gençler.
Tamam oğlum, sakin ol.
Uzi Show.